Herkese bugün sizlerle beraber South Park The Stick of Truth'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son burada kalmıştık. Bu arada barbar zırhı e, tamamlamak için şeye gidebiliriz. Hani tekrardan yukarı gidebiliriz Kanada'ya. Bir barbar zırhını tamamlamak istiyorum çünkü. Büyük ihtimalle orada çünkü. Bir bakalım ya, değil mi? Bir gidelim bence. Kyle'ı bulmalıyız bu arada. Kyle'a gitmeliyiz. Bir haritaya bak. Kyle burada direkt. Kyle'a gidebiliriz. Topladığın güçlerle Kyle'a dön diyor. Ya da şey gidip ne Fort Lock Maden'deki Kanadalı havlayan örümceği bulup mu? Evet, son bir şey var. Zaten Kanada'ya gidebiliriz. Kanada'da barbar zırhı buluruz bizim için. İyi olur baktığımızda. Evet evet. Ka- bir barbar zırhı bulalım. Bir de şu havlayan neydi? Yarasa mıydı? Onu keselim. Burası Kupa Keep. Buraya gidersek şey oluyor mu acaba? Direkt Kyle'a haber vermiş sayılıyoruz mu? İnşallah sayılmıyoruzdur. Çünkü ben Kanada'ya gidiyorum ya. Hiç görev yapacak havamda değilim Kyle. Ha, Kupa Keep zaten bura güzel. Kanada. Hadi bakalım. <clears throat> Wendy'den mesaj var. Ne var? üç yeni arkadaş diyor. Okey. Sen Kanada'dan gel, eyvallah. Sana davet edilmişsin. Bu mesaj hakkında kimseye bir şey deme. Peki. Şimdi kuzeye, kuzeye, kuzeye ve kuzeye gideceğiz. Hadi bakalım. İneği kestik hatırlarsınız en son. Bu arada çiftçi bile nasıl gideceğim? Yani şu kapı açmak lazım. Ahır anahtarı lazım. Ahır içinde ne lazım hiçbir fikrim yok.
Sweet. Dude, what'd you eat? Whoa, dude.
Öldür ya şu ineği. Aha ejderha kesin öldü bu sefer. İnek falan ittirmeyeceğiz mi? Bence inek ittireceğiz. Bak şurada şey diyor, yandan ittirme diyor ineği. Neyse. Gidelim şöyle. Kuzeye, kuzeye, kuzeye ve kuzeye gideceğiz şimdi.
Haven't we been here before?
Evet, burada daha önce bulunduk, ben de biliyorum.
Güzel. Görüşürüz abim. Görüşürüz. Kanada'yı savunan abim, görüşürüz. <clears throat> Evet. Kanada'ya gelmiş olmaktayız. Şimdi o zırh nerede? Ee, inanın bilmiyorum. Her yeri dolaşacağız. Öncelikle buraya gezdik. Şuraya bakmadık. Oraya gideceğiz. Burasıymış. Evet. Boss yeri burasıymış. Bak bir de Aid'im var benim.
Not what we need right now.
Tedavi iksiri var mı?
You mind if I update my status while we're waiting here?
AIDS'i geçirmedi arkadaşlar. Evet. Havlayan örümcek mi? Oo, bu güçlü. Bin zırhı var arkadaşlar bunun. Sadece bir kanama vermek için böyle bir şey yaptım. İşaretle bakayım şunu.
Go get him, boy.
Zırhı düşer. İyi bu. Şey yaparız bir de. Kılıcın yolu der. Yok ederim ben onu. Hadi bakalım. Bittin oğlum sen.
Got him.
Güzel. Yok ederim dedim mi? Oo, beş bin vurdu. Güzel. Bu boğa saldırısı çok işe yaradı.
Get the claws.
Evet, zırhlılara karşı boğa saldırısı çok işe yarıyor. Barbar eldivenini böyle açtık. İyi oldu. Barbar eldivenini öyle açtık. Zırh veriyor bu da. İyi. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Görüşürüz. Kardeşimsin. Hadi. İkileyin lan. Nereye gideceğiz acaba? Şu Winnipeg'e gideyim. Sen barbar zırhı satıyor musun?
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
İnce uzun kılıç. Yok. Saldırı iki yüze kadar zırh etkisine eşittir. Büyülü ataktan sonra yüzde yirmi E P kazan. Yok. Sen nesin?
Lumberjacking's dangerous work. What with all these dire bears around?
Hala ayı burada mı?
You know what a dire bear is, right?
Yoktur ya. Ne var burada? Yok.
You know what a dire bear is, right?
Şöyle bir gidelim.
With dire bear pelts, I can make myself a nice dire robe. You know what a dire robe is, right?
Korkunç cübbe. Yaparsın tamam. Şeye gidelim ya be. Ee, Otama. Başkente. Ba- başkente bak çok güzel. Başkente gidelim mi? Hayırlı işler.
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
Zırhım varsa ilgilenirim. Kanada te teberi diyor. Evet. Yok. Aldır bir koldaki herkese hedef alır. Evet. Yok. Bir ara kralı bir ziyaret edelim şöyle. Merhaba kralım.
The poor bishop. I will mourn him for a long time to come.
Çok güzel. Şurada zaten bir şey aldık.
You already got your photos. Go on, get out.
Buradan zaten bir eşya aldık. <clears throat> O şey nerede ya acaba? Hani diğer barbar şeyi. Buluruz herhalde. Bir bakalım. Winnipeg'e gittik. Banff'a gitmedik. Hemen bir Banff'a gidelim. Ben hemen geliyorum. Heh, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Banff'a giriyorduk. Hemen girelim. Burada bir şey buluruz diye tahmin ediyorum inşallah. En son papazı kesmiştik. Şu. Heh, şurası. Arka camdan girelim. Oraya nasıl geçeriz? Geçemiyoruz oraya. Arka camdan giremiyoruz. Onu aldık. Ne oluyor?
Banff Canadians are quite religious.
Evet. Çok gizliydi. Bir puzzle oyunu. Şuradan Barbar Kral'ın bir şeyini alacağız şimdi. Ya barbar şeyi alacağız. Kaskı büyük ihtimalle. Kanama diski diye silah aldım ama Barbar Kral'ın bir şeyi yok mu burada? Diğer yerde olabilir mi? Buraya bakmamıştım, iyi oldu. Burası o şey okunan yer falan filan. Tam burada bir şey kalmadı. Bir şu aynen satıcıyla bir konuşalım.
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
Çekersin çekersin bakalım. Kutsal Mossad bıçağı yok. Ekipman yamaları bekle. İyileştiğinde yüz fazladan ipi kadar. Yakın dövüşçü düşmanlara... Ha, ver şunu. Güzel. Evet. Biraz zor olacak. Aa, burada kütük var.
Evet. Hiçbir şey olmuyormuş. Öylesine kırdım. Dışarı çıkalım. Vancouver ya. Aynen. Vancouver'a bakmadık ya galiba. Aynen aynen. Kesin burada ya. Başka ihtimali yok.
The Bishop of Bath is dead. Welcome to the shop.
Sen git. Seninle ilgilenmiyorum.
Can I interest you in my wares?
Usta büyücünün değneği. beş yüz mü? Evet. Burada yok bir şey. Hı. Çok güzel. Burası. Evet, Nagasaki'ye ihtiyacımız var.
I accept your salute.
Nagasaki değil mi ya işte tamam.
I accept your salute.
E, Nagasaki seçili şu an F değil mi?
I accept your salute.
G ile kontrol etmiyoruz mu? Evet, G ile.
I accept your salute. I accept your salute.
Nagasaki.
I accept your salute.
Sallan artık.
I accept your salute.
Ne yapayım, Nagasaki bir daha mı öğreneyim gidip? Nasıl yapılıyordu unuttum ki. Bunlara tekrar gidelim mi bakalım? Ha işte sizden Nagasaki bir daha öğrenebiliyoruz mu ya? Sizin bu arada şeyiniz var mı böyle? Bir şeyiniz falan. Yok mu? Bak.
You've done us proud. Come here.
The minister is safe, and it's all thanks to the power of
There's something I've been meaning to tell you. It's about your past. Sick, dude.
Evet. Şunları bir kıralım. Evet. Pikselli cam kırıcı çok güzel. Gidelim tekrar ya şuradan. Hadi bakalım. Pardon. Burada Nagasaki yapabilir miyim?
Let me call you back, Larry. What in the name of O. Henry is an American doing in my office? Who let this kid in?
Şey diyeyim işte, Nagasaki seçiliyken Evet arkadaşlar, ufak bir ya durduracağım videoyu. Evet arkadaşlar, frekans ayarlama diye bir olay varmış. Onu öğrendim az önce. Bize direkt öğretmedi çünkü. Bekle. Şöyle. Ee, şimdi şimdi frekans ayarlıyoruz. A D ile frekans ayarlama değil miydi?
I accept your solution.
Vurarak açtım az önce, gördünüz mü? Evet. Az önce vurarak açtım sadece. Nagasaki'lik bir durum yokmuş. Evet. Keşke kullansam ya, kullanabilsem. Bir dizi düşman olur. Fazla hasar yaşamır. Kanama diski kullanacağız. Barbar miğferini ver bana. Tamam, güzel. Barbara dönüştük. Şu hanları da şey yapalım. Han yerine barbar olacağız. Hadi bakalım. Zaten han zırhına bir şey takmamışım. Han eldivenine de bir şey takmadım galiba. Aynen. Hemen şöyle bir alalım. Ee, aldığım diken var. Güzel. Alalım dikeni, eldivene. Barbar zırhında bayağı bir zırh alacağım. Bakayım. on beş ekler diyor. Evet. Bayağı zırh. Bir de şey alacağım. Ee, şu kaska da hasar verdiğinde hani şeyler var ya. Bak, ateş hasarı verdiğinde beş P P. Tamam. Bir de P P alırız. Tamam, çok iyiyiz. Şu kanama diskine de bir şey takıyoruz mu? Engellediğinizde yüz yirmi beş daha az saptırır. Buna bir şey almak pek. Ha, saldırı yüze kadar zırh etki. Ah. Tamam. Çok güzel. İyi şeyler aldık. Gidelim bakalım buradan. Artık burada kalmaya gerek yok. Her şeyi aldık. Ee, bir tane de şey kestik. Hemen gidelim buradan. Bir tane de son yaratığı kestik bu arada. Artık şu avların hepsini tamamlamış bulunmaktayız. Son avdı bu. Hemen gidip yani hemen gidelim. Ve şeye, e, Jimbo'ya avını tamamladığını söyleyelim. Bir de şey yapalım.
Haven't we been here before?
Kaç dakika olmuş diyor? on beş dakika olmuş. Güzel. Ee, bir de ya, ya iki saat şu şeyle uğraştık. Nagasaki ile uğraştık ama vurarak açılıyormuş kapı. Bu biraz şey oldu. Ee, şeye tekrar gitmeliyiz. Şeye. E, neresi işte? Aşağı yani. Alnız.
Bir dakika. Nere oluyor ya ora? Heh. Kanalizasyon ha. Aklıma gelmedi ya. Kanalizasyona tekrar gideceğiz. Ama öncelikle hemen şuraya gidelim. Hemen raporumuzu verelim. Öldürdük. Horlayan, yok horlayan değil, havlayan mağara örümceğini. Mağara örümceğini bak. Örümceği direkt. Direkt örümceği kestik. Ben bazen farklı farklı sıfatlar yüklüyorum. Beni takmayın. Merhabalar, merhabalar.
What can I do for you, dude? Oh, I hate spiders. Sure hope you blasted the heck. I can't wait to see what you kill next.
Nasıl ne öldüreceğimi görmek için. Bitti. Hepsini kestim. Artık hiçbir şey yok. Hepsini kestik. Bak Jimbo'nun anahtarı mı aldık? Jimbo'nun anahtarı. Jimbo nerede oturuyor? Sen ne yapıyorsun dayı?
Oh, come on.
Who? What? Oh, hey, I guess I hit it a little hard at the bar this morning.
Ha, uyandırdım.
Thanks for waking me up, kid. You on Facebook? Shit, I gotta get to work. Hey. Shit, I gotta get to work.
Tamam gel dost. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Hey, nice.
İyice uyandırayım. Yok. Elindekini düşürdüm zaten. Tamam. Jimbo'nun evi nerede acaba? Sen niye geliyorsun ya? Git. Bir dakika, Jimbo'nun anahtarı içeride. Bekle. Ben Jimbo'nun anahtarını aldım. İçeri gireyim. Şuradan giriyorduk değil mi ya? Şurada bir. Şurada değil mi? Yukarıda. Aha. Yanlış oldu. Jimbo'nun anahtarı buraya geçiriyor değil mi? Aynen. Yeraltı baltası. Yavaşlatıcı bomba. İyi. Yeraltı baltasını giyelim. Onu alayım ben. Mükemmel saldırı kanayan hedeften üç yüz E P alır diyor. iki yüz zırh tarihe. Oo, bu çok iyi ya. Ya yeraltı baltası. İyi de duruyormuş ha. İyi de duruyormuş. Bu ne? üç kere bin vuruyor. üç yüz yok. Bu daha iyi vuruyor da. Ama bu bize çok yakışıyor ya. Neyse. Katana kullanacağız. Şu yavaşlatıcı bombayı kullanırız ama bakayım.
Mükemmel saldırıda hedef kanamaya başlar diyor. Bizde de şu balta var. Bu da kanatıyor. Yani kanı, kanayınca hedeften can çalıyor. Bence iyi. Mükemmel saldırı hasar ekler. Bak, kanayan hedeflerden yüze kadar H P emer. Anladınız mı? Şey ekleyeceğim. Yeraltı şeyine de kanayan hedeflerden yüz H P. Şu kanama hasarı verdiğinde de şey olsun mu? Dövüş başlangıcında savunma artar. Bu da iyi. Bunu al. Gerek yok abi ekstra hasar. Hadi gidiyoruz. Güzel. Böyle daha havalı olduk. Böyle daha havalıyız. Hemen gidip bu arada Kyle'a da haberimizi verelim. Değil mi? Değil mi? Hemen gidip verelim. Artık gidebiliriz. Hazır değildik ama şu an çok iyiyiz. Hadi bakalım. Yanlış yere geldim bu arada. Heh, yana tıklayacaktık. Güzel. Merhabalar. Merhaba. Kyle, ben geldim.
Everyone listen up. The girls have agreed to fight by our side. Huzzah!
Yallah.
Pirates and the Federation factions are standing by to fight as well, my lord. Then the time for talk is over. Let us all make haste to Clyde's house.
Herkes Clyde'ın evine. Evet. Direkt başlamasaydık ya, ben mi? Neyse. Çok güzel.
Today, we are not elves and humans. Today, we fight as one.
What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come.
<laughs>
Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery.
Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons.
Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously.
I'm sorry.
Armies of Justice, prepare! Ready! And let's meet up play!
Evet. Büyük bir orduyla Clyde'ın evine saldırıyoruz şu an. Nazi zombilerine. Hayırlı işler, hayırlı işler abi. He.
Let's get it!
Ow! I'm hit! They, they tore my costume.
Is Douchebag your real name?
I worked really hard on it.
Aha.
You sons of bitches are gonna get what's coming to you!
Yes, sir.
Geç, yardım et.
There you go, Al.
Thanks. Here, I got this for you. We've got to get that bridge down while we're still mad.
Süper kahraman yaması. Bende. Bekle.
Powers!
Şuradan değil mi ya? Ne yapacağımı biliyorum.
The Dark Lord.
Burayı sadece ben açabilirim.
Maybe you know me.
Al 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 al. Aha.
You take the tower from the inside. Me and the pirates are gonna scale it from the outside.
Öncelikle hayırlı işler.
Surrender or die!
Düşmüyor mu?
<laughs> Yeah, you should check your mud.
We're gonna cream you!
Evet. Ben bir gidip açayım. Bekle ya şunu.
Last chance! Drop your weapons and walk away!
Evet. Yani işte cüce tozu, tozu içtik.
You're dead.
You jerks picked the wrong team!
Son of a biscuit!
Nasılsın? Ha? <laughs> Bir oradayım bir buradayım. Hala AIDS'imiz var. Şu yeraltı baltasıyla bekle. Önce kanıma vereyim. Yalnız şekil oldum ha. Bu, bu barbarlık beni açtı. Butters. Güzel, üç bin vurdu Butters'la.
You think we were too hard on them?
Çok iyiyiz ya.
Let's get inside.
Hadi içeri girelim hadi. Ama diğer bölüm içeri gireceğiz. İzleyin teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutma. Nerede kayıtlı oyun bakayım. Tam tam burada. Ben tekrar açarım zaten, öyle video başladım. Hadi görüşürüz. Bay bay.